Bıçak nerede?
Bir saniye, bir saniye Nusret Bey. Sizin anlayışınıza sığınıp sizden izin istiyorum. Bugün çok özel bir gün. Sevgili Kerem'in doğum günü. Malumunuz, yıllar sonra torununuza ve torununuzun çocuğuna kavuştunuz. Elif Hanım'la tanışmak da büyük bir şerefti. Elif Hanım, bir adım öne gelir misiniz lütfen? Hadi ama tatlım, utanma. Bu güzel aileye nasıl bir katkıda bulunabilirim diye düşündüm. Bu dünyada en güzel şey sanırım insanın yıllardır arayıp bulamadığı ve sonra kavuştuğu en yakını. Yanılıyor muyum?
Biraz kısa kesersen çok iyi olur. Çocuklar sabırsızlanıyor pasta kesmek için.
Kısa keseceğim. Tarık Bey gelir misiniz? Tarık Bey de tıpkı Nusret Bey gibi yıllardır sevdiği insanları arayan, karısına çocuğuna kavuşmak için can atan zavallı bir baba ve eş. Bunu görünce ben de dayanamadım. Bir çocuğa en güzel hediye ne olur diye düşündüm. Tabii ki öz babası. Kendisi Kerem'in yıllardır tanımadığı, bilmediği öz babası. Ve karısına deli gibi aşık, son bir şans isteyen pişman bir koca. Ee Tarık? Karına merhaba demeyecek misin?
Elif. Elif.
Karım, can yoldaşım. Bak ben geldim, kocan ayağına geldi. Yıllarca ben seni, oğlumuzu aradım. Ben hep bu anı bekledim. Öyle pişmanım ki. Tamam, ben dersimi aldım vallahi. Seni çok özledim. Oğlumuzu çok özledim. Elif'im affet beni. Bitsin, gitsin bu dargınlık artık. Ha?
Ne sıfatla, hangi yüzle geldin sen bu eve? Utanmadan nasıl çıkıyorsun torunumun karşısına? Polis çağırmadan hemen terk et bu evi.
Dedem, etme dedem. Yıllar sonra ben ailemi bulmuşum. Şimdi nasıl çekip gideyim? Beni vursan gidemem. Bırakamam ben onları.
Elif, görmek istiyor musun sen bu adamı? Eğer istemiyorsan çekinmeden söyle. Korkma. Ben varken kimse kılına bile dokunamaz. İstiyor musun, istemiyor musun?
Elif'im, <laughs> Elif'im. Biz seninle çocukluktan beri... Bak biz yıllardır birbirimize sevdalıyız. Affet beni ne olur affet.
Ne konuştuk seninle? Hapse mi girmek istiyorsun?
Doluyum birader, hadi başka taksiye bin.
Elif'i arıyormuşsun duyduğumuza göre.
He arıyorum da. Karı da benim, çocuk da size ne? Hesap mı vereceğim ben size?
Bana bak. Bak biz iki efendi insan seninle konuşmaya geldik hemşerim. Sen de nazik olacaksın.
Karın öldü. Başın sağ olsun.
Nasıl öldü ya? Bırakın bu ayakları birader. Bu ayaklardan paça olmaz ha.
Al. Karının ölüm raporu. İncele.
E, Elif'im öldü mü hakikaten?
Yalan söylüyorsunuz. Nusret Deran'ın kayıp torunu. Dedesi buldu onu lan.
Senin Elif değil o. Başka bir kız. Kerem'e evlatlık aldı. Annelik ediyor.
Nasıl başka bir kadın ya? Kim benim çocuğuma annelik edebilir kardeşim? Benim çocuğumu. Bırakmam onu, alırım.
Alamazsın. Mahkeme koruma tedbiri uyguluyor. Yaklaşamazsın çocuğa.
Sebep?
Sebep aile içi şiddet. Karın ölmeden önce aldırdı bu tedbiri.
Siz kimsiniz kardeşim?
Karının avukatı. Elif bir cinayete kurban gitti. Katili hala ortalarda dolaşıyor. Belki de sen öldürdün onu.
Evet.
Çocuğa yaklaşırsan hapse girersin. Hapse girersen cinayet üstüne kalır. Bu işler böyle. Uzak dur.
Ya tezgahına çomak sokmadık avukat. Teşekkür edeceğine hesap soruyorsun ya.
Yanlış yoldasın. Bu yol çıkmaz sokak. Hadi bas git.
Tamam. Verin çocuğumu gideyim o zaman.
Senin gücün bu çocuğu almaya yeter mi sanıyorsun? İzin verir miyim?
Vallahi bu saatten sonra kimselere bırakmam çocuğumu.
Bırakacaksın.
Bak, beni oğlumdan mahrum bırakırsanız var ya, tezgahınızı herkes öğrenir. Bu çocuğun babası benim. O kadar.
Kerem. Fırat abi, Fırat abi bak. Arabanın güzel değil mi?
Kerem, Kerem gel buraya.
Kerem, aslan oğlum.
Elif, al çocuğu gir içeri.
Oğlum.